Merhaba, ben Ayhan Dayıoğlu. Liderin Pusulası 10 Yön 10 Beceri serisinde bugün 7. yön olan sistem ve süreç yönetimine bakıyoruz. Kalıcı başarı sürdürülebilir sistemler ve açık süreçlerle sağlanır. Öncelikle neden bu kadar sistem dediğimizi sorgulayarak başlayalım. Çünkü iş hayatında en çok yoran şey işin kendisi değil, işin nasıl yapılacağına her gün yeniden karar vermektir. Belirsizlik görünmez bir yük gibi omuzumuza biner. Gün içinde onlarca küçük karar, yüzlerce küçük acaba üretir. Bunu kim yapacak? Şu noktada kim onay verecek? Neye göre doğru sayacağız? Bu iş ne zaman bitti diyeceğiz? Bu soruların yanıtı net değilse ekip içi iyi niyet bile bir süre sonra yorgunluğa dönüşür. Bu yüzden sistem ve süreç kural koyma işi değildir. Sistem insanı sıkıştırmak için değil, insanı rahatlatmak için vardır. Süreç dediğimiz şey de bürokrasi değildir. Ortak çalışma kolaylığıdır. Bir ekibin aynı hedefe yürürken birbirine çelme takmaması için kurduğu yol işaretleri gibidir. Yol işaretleri olmadan en hevesli ekip bile bir süre sonra ya ayrı yollara sapar ya da aynı hatalara düşer. Burada küçük ama önemli bir ayrım vardır. Biz çoğu zaman iş çok dediğimizde aslında iki şeyi aynı anda kastediyoruz. Birincisi gerçekten iş yükü fazladır. İkincisi ise iş yükü dağınıktır. Dağınık yük düzenli yükten daha çok ve daha ağır hissedilir. Çünkü dağınık yük zihni sürekli uyarır. İnsan unutacak mıyım, kaçıracak mıyım, atlayacak mıyım kaygısıyla yaşar. İşte süreçlerin en büyük katkısı burada başlar. Süreçler yükü azaltmak için değil, yükün dağınıklığını toplamak için oluşturulur. Bir de şu vardır. Başarı bazen bir kişiye bağlı kalır. O kişi çalışkandır, dikkatlidir, işin bütün ayrıntılarını bilir. Herkes ona sorar, herkes onunla ilerler. İlk bakışta bu güç gibi görünür. Ama aslında bu kurum içi kırılganlıktır. Çünkü o kişi yorulduğunda, hastalandığında, izin aldığında veya iş değiştirdiğinde başarı da düşer. Oysa kalıcı başarı tek kişinin omuzunda duran başarı değildir. Kalıcı başarı kişinin yokluğunda da ayakta kalan başarıdır. Bir liderin en güçlü etkisi kendi varlığına değil, ekibinin işleyişine dayanan bir düzen kurduğunda hissedilir.
Bir başka gerçek daha var. Sistem kurmadığımızda ekip bir süre sonra kişisel yöntemler üretir. Herkes kendi yöntemini doğru sayar. Bu kötü niyetten değil, hayatta kalma ihtiyacından olur. İnsan belirsizliğe dayanamaz. Kendince bir yol bulur. Ama kişisel yöntemler çoğaldıkça ekipte ortak dil çözülür. İşte sonra ben sana söylemiştim, bana öyle denmedi, benim işim değildi gibi cümleler duyulmaya başlanır. Bu cümleler arttıkça işin içeriği değil, ilişkiler yorulur. Yorgun ilişki de verimi düşürür. Bu bölümde önce sistem kurmanın neden kontrol kaybı değil, kalıcı güç olduğunu konuşacağız. Sonra süreçlerin nasıl sade ve uygulanabilir biçimde kurulacağını ele alacağız. En sonunda da günlük hayata indirip hangi küçük adımların bir ay içinde ekibin işleyişini gözle görülür biçimde toparlayacağını konuşacağız. Sistem kurmak çoğu lider için iki nedenle zor gelir. Birincisi, acil işler daha yüksek sesle konuşur. Bugünün krizi yarının düzenini bastırır. Şu teslim yetişsin, şu müşteri dönsün, şu problem kapansın derken gün biter. İkincisi, yani sistem kurmak ise daha derin bir meseledir. Sistem kurmak bazı kararları paylaşmayı gerektirir. Paylaştığınızda da zihninizde ya işler bozulursa endişesi belirir. Burada çok net söyleyeyim. İşlerin bozulma ihtimali zaten vardır. Sistem kurmadığınızda bu daha da artar. Çünkü sistem yoksa hata görünmez olur. Görünmez olan tekrarlanır. Tekrarlanan hata bir süre sonra normal gibi algılanır. Bizde böyle denir. İşte kültür bazen böyle bozulur. Kimse kötü niyetli değildir ama belirsizlik istemeden yanlış alışkanlık üretir. Sistemsiz ilerleyen ekiplerde birkaç belirti çok hızlı ortaya çıkar. İnsanlar aynı konuyu tekrar tekrar konuşur. Toplantılar uzar ama karar netleşmez. Herkes çok meşguldür ama sonuç bir türlü alınamaz. İşler kişilere bağlıdır. Birinin gün içinde ne kadar iyi durumda olduğuna göre akış değişir. Böyle bir ortamda güçlü olanlar daha da yük alır, diğerleri geride kalır. Zamanla güçlü olanlar yorulur, geride kalanlar çekinir ve en kritik sonuç olarak güven aşınır. Çünkü güven yalnızca iyi niyetle değil, öngörüyle de kurulur. İnsan yarını kestirebildiği yerde daha cesur olur. Tam tersine iyi kurulmuş bir düzen üç şeyi aynı anda sağlar. Bunlardan birincisi öngörüdür. İnsanlar bu iş böyle yürür der.
İkincisi hızdır. Karar yolu kısaltır, tekrarları azaltır. Üçüncüsü huzurdur. İşin yükü omuzlarda eşit dağılır. Yangınlar azalır, güç artar. Burada özellikle altını çizmek istediğim bir nokta var. Sistem kurmak liderin ekibe güvenmesinin bir göstergesidir. Ama aynı zamanda liderin kendine saygısının da göstergesidir. Çünkü lider her işi kendi üzerinden yürütmeye çalıştığında kısa vadede kontrol hissi yaşar, uzun vadede ise tükenir. Liderin tükenmesi ekibin tükenmesidir. Bu yüzden sistem kurmak yalnız verimlilik meselesi değil, aynı zamanda dayanıklılık meselesidir. Ve dayanıklılığı belirleyen şey tek tek insanların dayanması değildir. Düzenin darbe aldığında da ayakta kalmasıdır. Yani mesele çok güçlü insanlar bulmak değil, ortalama günlerde de yürüyen bir işleyiş kurmaktır. İnsanlar her gün aynı güçte olmaz. Her gün aynı dikkat olmaz. Her gün aynı enerji olmaz. İyi sistem bu iniş çıkışları dengeler, zayıf sistem ise bu iniş çıkışlarda çözülür. Sistem ve süreç yönetimini 3 dayanak üstünden ele alalım. Standart, işleyiş, yetki paylaşımı. Standart, aynı işin her seferinde benzer kalitede yapılabilmesini sağlayan ortak ölçüdür. Standart dendiğinde bazen yüzler düşer. Çünkü standart yaratıcılığa engel gibi algılanır. Oysa gerçek tam tersidir. Standart yaratıcı olacağınız alanı genişletir. Çünkü temel işler standartsa zihin sürekli nasıldı bu iş diye hatırlamakla uğraşmaz. Enerji boşa akmaz. O enerji iyileştirmeye yönelir. Standart olmazsa ne olur peki? Aynı iş her defasında farklı yapılır. Bu farklılık bazen iyi niyetlidir. Ben böyle daha pratik yapıyorum. Bazen alışkanlıktır. Ben hep böyle yaptım. Ama sonuçta ortak dil kaybolur. Ortak dil kaybolduğunda ekip içinde gizli sürtünmeler başlar. Geçen sefer böyle değildi. Bana böyle söylememişlerdi. Kim doğru yapıyor? Bu sorular çoğalırsa orada standart eksiktir. Standart demek bu işin bir ortak yolu var. Bu yolu seçiyoruz çünkü bu yol bizi daha az hataya, daha hızlı sonuca, daha sağlam güvene götürüyor demektir. Bu ortak yol zamanla daha da gelişir. Standart büyük bir kaya gibi sabit değil, olgunlaşan, değişen, dönüşen bir tarif olmalıdır.
İşleyiş dediğimiz şey bir işin nereden başlayıp nerede bittiğini, hangi noktada kimle olduğunu gösteren basit bir yol tarifidir. İşleyiş yoksa herkes her şeyden sorumlu gibi görünür ama aslında kimse tam sorumlu değildir. Bir iş geciktiğinde benim işim diyen çıkmaz. Çünkü sınır belli değildir. Sonra gecikme büyür, gerilim artar. İyi bir işleyiş, iş nasıl başlar? İlk adım kimdedir? Hangi kontrol noktaları vardır? Ne zaman devrederiz? Ne zaman tamam deriz sorularını cevaplar. Bu soruların yanıtı netleştiğinde ekip daha az konuşarak daha çok ilerler. Çünkü konuşma belirsizliği kapatmak için uzar. Belirsizlik azaldığında konuşma da sadeleşir. Yetki paylaşımı işi omuzundan atmak, sırtından atmak değildir. İşi sahiplenebilecek hale getirmektir. Yetki devri yapılmadığında liderin günü onay vermekle dolar. Herkes bir bakar mısınız der. Lider bakar. Sonra bir daha bakar. Sonra bir daha bakar. Bir süre sonra liderin günü büyük işler yerine küçük onaylarla geçmeye başlar. Büyük resim kaybolur. Ekip de şunu öğrenir. Nasıl olsa lider karar veriyor. Bu cümle yaygınlaştıkça ekip küçülür. İnsanlar düşünmeyi bırakır. İnisiyatif zayıflar. Oysa yetki paylaşıldığında iki şey olur. Ekip büyür, lider büyür. Ekip karar almayı öğrenir. Lider de kararı tek başına vermek yerine karar vermeyi mümkün kılan düzeni kurmak rolüne geçer. Buradaki kritik unsur yetki devrinin bağımsızlık olmadığının anlaşılmasıdır. Yetki devri sınırları ve ölçüyü netleştirmektir. İnsanlar hangi çerçevede karar alabileceğini bildiğinde cesaretlenir. Sınır yoksa korkar. Sınır varsa yürür ve yoluna devam eder. Yetki paylaşımında en sık görülen hata, liderin yetkiyi sözle vermesine rağmen davranışlarıyla geri almasıdır. Sen karar ver der, sonra en küçük hatada tepki verir. Bu tepki ekipte karar verirsem bedel öderim duygusunu uyandırır. O duygu yerleştiğinde ekip bana görevimi yazılı ver, bana onaylı ver demeye başlar. Yani yetki paylaşımı kağıt üzerinde kalır. Bu yüzden liderin en kritik görevi hata olduğunda suçlu aramak değil, öğrenme düzenini korumaktır. Çünkü öğrenme düzeni bozulursa yetki devri de bozulur. Sistem kurarken düşülen bazı tuzaklar vardır. Bunları açıkça söylemek istiyorum. Çünkü iyi niyetle başlarlar ama fark edilmezse süreci bozarlar.
Bunlardan birincisi, birinci tuzak süreci belgelerle boğmaktır. Her şeyi yazmak, her şeyi anlatmak, her ihtimali düşünmek. Sonuçta kimse okumaz. Okunmayan süreç yük olur. Yük olan şey de tepki doğurur. Süreç yazarken ölçü okunacak kadar kısa, uygulanacak kadar net, denetlenecek kadar da görünür olmalıdır. İkinci tuzak sistemi kişiye göre kurmaktır. Ayşe çok iyi yapıyor diye iş akışını Ayşe'nin hızına göre tasarlarsanız Ayşe olmayınca düzen çöker. Süreç en iyi kişinin hünerine göre değil, ekibin ortak kapasitesine göre tasarlanmalıdır. En iyi kişi de bu kapasiteyi büyütmeye katkı vermelidir. Üçüncü tuzak yetki verip izlememektir. Yetki verilir, sonra sen bilirsin denir. Takip edilmez. Küçük hatalar büyür. Sonra bak olmuyor denir ve yetki geri alınır. Bu ekibin güvenini kırar. Yetki devri takipten kaçmak değil, takip biçimini değiştirmektir. Lider işi bizzat yapmak yerine sonucu, öğrenmeyi ve ölçüyü izlemelidir. Dördüncü tuzak standartları keyfe bırakmaktır. Bugün böyle, yarın başka derseniz bu ekibe bu işin doğrusu yok diye hissettirir. Doğru yoksa güven de zayıflar. Beşinci tuzak ise süreci cezaya dönüştürmektir. Süreç takibi insanı yakalamak için kullanılırsa insanlar saklanır. Saklanan ekip öğrenmez. Öğrenmeyen ekip de büyümez. Süreç denetimi kim yanlış yaptı yerine sistem nerede zayıf sorusuyla yürümelidir. Ve altıncı bir tuzakta sistem kurduk deyip sistemi gündemden düşürmektir. Süreçler bir kez yazılıp rafa kalkarsa çok hızlı eskir. Çünkü hayat değişir. Bu yüzden sistem kurmak bir bitirme işi değil, yaşatma işidir. Yaşayan sistem ekibi taşır. Rafa kaldırılan sistemler ise ekibi yorar. Şimdi bunu gelin sahaya indirelim. Bunun için 5 adım öneriyorum. Büyük projeler değil, doğru sırayla yapıldığında birkaç hafta içinde etkisini gösteren adımlardan bahsedeceğim. Birinci adım tek cümlelik amaç belirlemektir. Ekip olarak önce biz neden sistem kuruyoruz sorusunu yanıtlayın.
Bu cümle niye önemlidir? Çünkü süreç yazmak ve oturtmak zaman ister. İnsan zaman isteyen işe ancak anlam yüklerse katılır. Amaç cümlesi yoksa zorunluluk gibi hissedilir. Amaç cümlesi varsa süreç güç aracı gibi görünür. Mesela yanlışı azaltmak ve teslimatı hızlandırmak gibi ya da müşteriye verilen sözü güvenceye almak gibi. Amaç cümlesi bir başka işe daha yarar. Tartışma çıktığında ekip geri döner ve biz bunu niye yapıyorduk diye sorgular. Amaç cümlesi duygusal dalgalanmada pusula olur. İnsanlar yorulduğunda nedeni hatırlamak direncini azaltır. İkinci adım en çok tekrar eden 3 işi seçmektir. Her şeyi aynı anda düzene sokmaya çalışmayın. Bu sizi yorar. Bunun yerine en çok tekrar eden, en çok hata üreten, en çok zaman alan 3 işi seçin. Sistem kurmanın akıllı yolu en çok zaman alan işleri ve sonuçları sağlama almaktır. Üçüncü adım bu işlerin sade yol tarifini çıkarmaktır. Hedef kusursuz süreç değil, uygulanabilir yol olsun. Her iş için başlangıçta 3 soru yeterlidir. İş nasıl başlar? Doğru yapıldığını nereden anlarız? Bittiğini nereden anlarız? Bu 3 sorunun yanıtı yazıldığında işin sınırı belirlenir. Sınır belirlenince belirsizlik azalır. Burada küçük bir teknik önerim var. Süreci yazarken niçin cümlesini de tek satırla ekleyin. Çünkü ekip işin nedenini bilmezse gereksiz iş gibi görebilir. Oysa tek satırlık neden cümlesi sahiplenmeyi arttırır. Dördüncü adım karar ağacı ve yetki sınırını oluşturmaktır. Ekipte en çok yoran şeylerden biri karar kimin sorusunun cevabını bulmaktır. Bunu çözmek için sık olarak ihtiyaç duyulan kararlara yönelik küçük bir karar ağacı oluşturun. Bu karar müşteri riskini etkiliyor mu? Maliyeti ne kadar değiştiriyor? Teslim süresini etkiliyor mu? Bu soruların yanıtına göre kararın kimde olduğu netleşir. Bu niye önemlidir? Çünkü belirsiz yetki ya kavga çıkartır ya da sessizlik üretir. İkisi de ilerlemeyi yavaşlatır. Sessizlik olduğunda işler lider görsün diye bekletilir. Kavga olduğunda da işler kim haklı tartışmasına döner. Oysa karar ağacı tartışmayı kişiden alır ve ölçülere taşır. Kişi değil, ölçü konuşulduğunda ekipte gerilim azalır.
Beşinci adım düzenli gözden geçirme alışkanlığıdır. Sistem bir defa kurulur ve bırakılırsa eskir. Çünkü hayat değişir, müşteri değişir, ürün değişir, ekip değişir. Bu yüzden kısa bir gözden geçirme düzeni gerekir. Haftalık olarak nerede takıldığınıza, aylık olarak da hangi sürecin size güç verdiğine, hangisinin sizi yorduğuna bakın. Böylece süreç canlı kalır. Canlı kalan süreçte ekibi ileriye taşır. Sistem ve süreç yönetimi büyük proje gibi algılanır. Oysa en güçlü dönüşümler küçük pratiklerle başlar. Birkaç basit alışkanlık söyleyeceğim. Düzenli uygulandığında ekibin işleyişini gözle görünür biçimde toparlar. Günün başında 2 dakika ayırın ve bugün hangi işte belirsizlik var diye sorun. Bu soru gün içinde çıkacak sürtünmeleri, çatışmaları daha başlamadan görünür kılar. Belirsizliği yakaladığınız yerde kim ne yapacak sorusu netleşir ve enerji boşa akmaz. Toplantılarınızı 3 cümle ile kapatın. Kararımız ne? İlk adımı kim atacak? Ne zaman kontrol ediyoruz? Bu 3 cümle olmazsa toplantı sohbete döner. Bu 3 cümle olursa toplantı karar üretir. Üstelik yazıya dökülürse ekipte ben böyle anlamadım ifadeleri azalır. Çünkü anlam kayda geçer. Kayda geçen şey tartışmayı yumuşatır. Çünkü hafıza kişilere değil yazıya dayanmaya başlar. Bir iş sık sık gecikiyorsa daha çok çalışalım demeden önce yol açık mı diye bakın. Yol tarifi eksik mi diye sorun. Gecikme çoğu zaman tembellikten değil belirsizlikten doğar. Belirsizlik ortadan kalkınca hız doğal olarak yükselir. Bir işi iki kişi iki farklı şekilde yapıyorsa bunu çatışma konusu yapmayın. Tam tersine iki yöntem var. Hangisi daha az hata üretiyor, hangisi daha hızlı, hangisi daha güvenli diye sorarak ekibi iyileştirmeye davet edin. Standart zorla değil, birlikte görerek doğar. Ve en önemlisi bilgiyi tek kişide tutmayın. Bir işi bir kişi biliyorsa o bilgi risk haline gelir. Bilgiyi paylaştığınızda ise güç haline gelir. Öğreten kişi değer kaybetmez, değer kazanır. Çünkü sistem kuranlar kurumun omurgasını sağlamlaştırır.
Buraya bir küçük pratik daha ekleyelim. Haftada bir kez ekipte en çok tekrar eden soruyu seçin ve cevaplayın. Ekip içinde aynı soru tekrar tekrar geliyorsa orada süreç eksikliği vardır. O sorunun cevabını yazın ve herkesin görebileceği bir alana koyun. Bir ay sonra tekrar bakın. Ekipten gelen sorular azaldıysa doğru yoldasınız demektir. Şimdi şöyle bir sahne düşünün. Bir işletmede herkes Ali olmazsa burada işler yürümez diyor. Ali gerçekten çok iyi, hızlı, dikkatli, çözüm odaklı. Herkes ona soruyor, herkes onunla ilerliyor. İlk bakışta bu güç gibi duruyor ama Ali'nin omzuna binen yük büyüyor. Çünkü sistem yok, iş Ali'ye dayanıyor. Bir gün Ali izin alıyor. İşler birikiyor, müşteriler yanıt bekliyor, teslimatlar gecikiyor, ekip geriliyor. Ali dönünce toparlıyor ama bu süreç devam ediyor. İşte bu döngüde liderin görevi Ali'nin gücünü takdir ederken Ali'nin gücünü sisteme çevirmektir. Bunun için lider Ali'ye bu işi yaparken hangi üç noktaya bakıyorsun? Hangi kontrol noktaları senin için kırmızı çizgi sorularını sorar ve Ali anlatır. Lider cevapları bir sayfada toparlar. Daha sonra ekip bunu dener ve bir hafta sonra nerede zorlandık diye sorgulanır. Ekibin zorlandığı yerler sürecin eksik noktalarıdır. Sonra bu noktalar sadeleştirilir, netleştirilir. Böylece Ali'nin başarısı ekibin başarısına dönüşür. Sonuçta Ali hala değerlidir ama Ali artık tek direk değildir. Ekip yükü paylaşmaya başlar. İş kişiye değil, düzene oturmaya başlar, düzene dayanmaya başlar. Bu hem Ali'nin yükünü azaltır hem de kurumun dayanıklılığını arttırır. En önemlisi ekipte biz yükü birlikte taşıyoruz duygusunu büyütür. Bu duygu sürdürülebilirliğin gizli yakıtıdır. Şimdi kısa bir es verelim. Şu soruları kendinize sorun. Hatta mümkünse bir kağıda yazın. İşimizin hangi kısmı bir kişiye bağımlı? Hangi işi iki kişi iki farklı yöntemle yapıyor? En çok zaman kaybettiğimiz yer neresi? Kararların geciktiği yer neresi? Hangi yetki sınırı belirsiz olduğu için yavaşlıyor? Hangi bilgi paylaşılmadığı için hata tekrar ediyor? Ben olmasam hangi süreç aksar?
Bu soruların yanıtları sizin sistem kurma yol haritanızdır. Yazmak belirsizliği somutlaştırır. Somut olan yönetilebilir hale gelir, yönetilebilir olan da geliştirilir. Bu bölümün sonuna gelirken sistem ve süreç yönetiminin işi insandan almak için değil, işi insanı güçlendirecek hale getirmek için gerekli olduğunu vurgulamak isterim. Standartlar belirsizliği azaltır. Sürekli işleyiş sürtünmeyi azaltır. Yetki paylaşımı ekibi büyütür. Böylece lider gün boyu yangın söndürmek yerine yolu açan, düzen kuran, öğrenmeyi çoğaltan kişi olur. Bir sonraki bölümde liderlikte otantiklik ve değerler başlığına geçeceğiz. Çünkü sistem kurmak tek başına yetmez. O sistemi taşıyan bir iç pusula gerekir. Değerleri net olmayan bir lider iyi sistem kursa bile ekibin güvenini uzun süre sağlayamaz. Bir sonraki bölümde liderin iç dünyasıyla dış düzenin nasıl birbirini beslediğini, değerlerin karar anlarında nasıl yol gösterdiğini ve otantik duruşun ekipte güveni nasıl büyüttüğünü konuşacağız. İsterseniz bugünden küçük bir adım atalım. Ekipte en çok tekrar eden 3 işi seçin. Her biri için başlangıç, kontrol, bitiş cümlelerini yazın ve bir hafta sonra ne değişti diye yeniden bakın. Bu küçük adım sizi çok rahatlatacaktır.